Şimdi şahsi yatak odamda şahsımın bir insanın en özel anı nerededir? En namahrem anı.
Yatak odasıdır.
Yatak odamda yerde masmavi bir boxer buldum.
Do it faster.
Bir de yalandan öttürdüğün için biraz sonra ban yiyeceksin. Reis kamerayı biraz sağa doğru çevirir misin? Bahçe iyiymiş. Ya bahçede bir şey yok ya. Ya bahçelik bir durum da yok. Bahçe değil orası. Kartalı kırmışlar ya. Kartal orta yerinden ayrıldı bugün. Kafadan tutunca kartal gövdeden hareket ediyor. Zor tutturduk.
İtirafı lazım. Kim yaptıysa söylesin artık.
Bunu kimin kırdığını bugün bu...
Ne?
Bak. Kartalı böyle kırmışlar kanka.
Oğlum onu kim kurdu lan o kadar?
Bunu kıran bak bunu kıran itiraf etsin.
Ya amına
Not hediye. Tamam mı bu? Hediye.
Yemin ederim dokunmadım bile.
Kartalı bak ağır konuşayım mı ona göre?
sıkıntı yok oğlum, bir daha hediye almayız.
Kırın anasını.
Bu kartalı kim kırdıysa, kim bu hale getirse anasını amına koyayım.
Bacısını
Daha da kimseye hediye hediye almayız.
Biri kırmış, taktırmadan geri de tekrar tam oturtmuş aynı yerlere, aynı kırık bölgelere.
Benim şüphelendiğim bir isim var.
Kim?
Kim?
Geçen Berkan geldi ya, Beşiktaş'ın kötü gidişatından dolayı kartalı kırmış diye düşündük. Adamlar kartalı ayırıyor kanka baksana. Sabitle onu yapıştıracağız daha onu. Nece görüyorsun değil mi kanka? Eve alıyoruz adamları bir de.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kut yıkmış helal olsun diyen var.
Hediye hediyeye saygım bu kadar.
Geleyim mi?
Sıkıntı yok.
Hediyeye saygım ne yapayım? Kartalı koynuma mı alayım amına koyayım? Salonumda duruyor adamlar kırmış oğlum. Adamlara konuşuyor, bana ne konuşuyorsun? Kartalla mı uyuyayım? Kartal şahsi evimin şahsi salonunda oturuyor.
Belki de Necati yapmıştır abi.
Olabilir.
Beşiktaş nefretinden dolayı.
Olabilir. Düşünüyoruz.
Benim öyle bir düşüncem yok.
Yere işeyen adamı bulamadınız. Daha o kartalı kıranı siksem var. Yani niye sürekli bir şey buluyoruz anladın mı? Niye normal insan değil kimse? Reis onu Japonya'ya gönder. Japonya'da kırık şeyleri altınla tamir ediyorlarmış. Niye?
Kimin kırdığı harbiden belli değil mi?
Hayır. Bugün evi süpürürken elimize geldi.
Herkes de şey mi diyor? Ben yapmadım, ben yapmadım.
Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım. Herkeste bu şey var.
Allah Allah.
Ya kanka evin gündem mesela 2 haftada bir değişiyor. Kartal'ı kim kırdı bugünkü gündem? Bundan 2 hafta önce ufak odada döllü peçeteyi kim attı? Bundan ondan 2 hafta önce yere kim işedi? Ondan 2 hafta önce kornişi kim kırdı?
<laughs>
Yani insan olmak çok zor olmamalı. Bir humanity. Bunu kırdığını kabul edene, bunu kırdı kim kırdığını kabul edene çok ciddi bir miktarda maddi yardımda bulunacağım. Sadece yaptığını kabul etsin ve neden yaptığını yanlışlıkla olsa da kabul, kızmayacağım.
Kırdıysam Türkiye'nin en büyük balık.
Koltuğun altına da biri kola dökmüş. Bayağı uzun bir sürede kalmış orada.
Koltuğun altına.
Ha, bugün onu fark ettik temizlik yaparken.
Niye? Niye koltuğun altına dökmüş?
Reis bir de çok çok uzun süre kalmış o kola orada yani.
Ya kanka ne yapayım yani şimdi bak şahsi evime güvenlik kamerası mı takayım?
Amına koyayım. Ya şeye şahit oldum mesela, şekerlik yere düştü. Toz hani küp şekerde toz olur ya altında falan.
Evet.
Her şey yani küpleri toplandı, toz kaldı orada. Tam onu bir şekilde anladım da kola dökülmesi, ondan sonra kolanın kalması. Abi döken kişi hiç mi rahatsız olmuyor? Yani bir peçete koy, al orayı.
Yani kanka insan olana bu söylenir mesela. İnsan biri yapsa okey. Ama insan olmayınca kola silinmemiş öyle durmuş mu Sertaç? <clears throat>
Abi öyle durmuş böyle katran haline gelmiş. Profaz 4-5 tane şeyle ıslak mendille falan zar zor çıkardı.
Yani bir de bugün Sertaç bana şey diyor. Bize 3 katlı 12 odalı falan ekip evi lazım.
Oo.
Böyle olmuyor reis. 5 erkek salonda uyuyor.
Ha, ne yapayım?
Tek banyoyu kullanıyoruz.
Bak imkanım olsa bak yemin ediyorum hani uyanmayacağınızı bilsem kalkar suratınıza sıçarım. Ha, öyle söyleyeyim, öyle rahatsız olmaya başladım. Hani öyle öyle rahatsız olmaya başladım yani. Ya insanın arkadaşı, arkadaş mısınız düşman mısınız mesela? Siz o evde HPV'den ölürsünüz yakında. Zor ya. Hala banyoyu kullanıyoruz diyor. Sen adamın lifiyle derz arasını silmedin mi? Bak bu da var. Yo bugün temizledik. Biraz daha toplu duruyor da yine bak. Mesela şöyle sana dönüyorum. Cipsler ortada. Yenilen her şey ortada. Ben bu masadan kalktığımda o cipsi yiyen kim ise, kim olduğu şu an sikimde bile değil.
Ha, ha.
O cipsin paketini pisliğini kalktığımda o masayı tertemiz görmezsem ciddi anlamda donuzu sıyırır sikerim. Bu kadar da iddialı konuşuyorum.
O zaman kaldırma.
Hani ya buna dönmeye başladı iş. Ben Necan sen bu evde ne zaman cips yediğimi gördün? Hadi sen bu evden biraz daha uzaksın. Ev karıştı mı uzuyorsun. Kafası çalışan çakallardansın. Hani mesela sen benim bu evde ne zaman abur cuburu oturup şurada yediğimi gördün? Çok çok nadirdir.
Yani böyle gece sonu bazen atıştırırken gördüm.
Ha, çok nadirdir.
Evet.
Ben şunu seviyorum bak, bu da bir itiraftır. Ben tek başıma Ben hizmet bağımlısıyım. Benim abur cubur yemem için kız arkadaşıma bana yedirmesi lazım. Mamma demeyi seviyorum. Benim stilim bu.
Oo.
Ben bundan hoşlanıyorum. Ya imkanım olsa tamamen kız arkadaşıma Japon'la yapıştırılıp yaşamak isterim. Stilim bu. Onun harici burada 250 adamla oturup cips yemek benim stilim değil. Bugün tam olarak 7 tane cips poşetini kendi ellerimle poşet attım. Yani hoş mu bu? Bir de hiçbir şey yok. Masmavi bir boxer. Bak asıl kritik noktayı söylüyorum.
<laughs> Oo.
Bak.
Dur
Harbi
Bak bunları ben yayında
bakalım.
kimin ya?
hayır yayında konuşmak istemiyorum ama beni zorla buraya itiyorsunuz. Hani biri de az önce şey demiş. Usta kalpler kırılır, bunları burada konuşmaya gerek yok. Şimdi şahsi yatak odamda şahsımın bir insanın en özel anı nerededir? En namahrem anı.
Yatak odasıdır.
Yatak odamda yerde masmavi bir boxer buldum. Benim stilim gereği ben sadece Seher Yıldızı ve İmparator boxer kullanıyorum. Bol oluyor, likralı oluyor, hoşuma gidiyor. Naylon boxer giyemiyorum. Yani pamuklu giy tercih ediyorum. Yani Süpermen değilsen neden mavi boxer giyiyorsun? Soru işareti. Boxer'ı şöyle tuttum, getirdim. Bu mavi boxer kimin diye. Kimse benim demiyor mavi boxer.
Ya, ha, kimse sahiplenmiyor.
Ha bir de bak benim odamda yerde buluyorum. Ben ya şu olması lazım.
Ya
Ya ben odaya erkek attım, boxer orada kaldı.
<laughs>
Bak sesim titriyor sinirden. Ya odaya bir tane erkek soktum, boxer orada kaldı. Süpermen tarzı böyle kostümlü bir erkek soktum. Ya da biri dümdüz mavi boxer'ın oturup oraya atıp bana rahatsızlık verdi.
Benim 3 tane adayım var o boxer hakkında.
Evet.
Boxer'ın markası var mı?
Şimdi Brofaz yok, markasız.
Markasına bakamadık kanka. AIDS bulaşır, HIV bulaşır.
Pis bir de.
Markasız.
Ya pis midir bilemiyorum kanka. İğrenerek tuttum.
Reis Brofaz inkar etti. Baran CK, evet, Baran CK da ben böyle boxer giymem
Buramaz benim değil demiş.
Neden bana oluyor?
dedi.
Baran da benim değil demiş.
Boyutundan
X large büyük
<laughs> Ben böyle boxer giymem.
dolayı zenci olacağını da çok düşünmüyorum.
Tamam.
Ben böyle boxer giymem.
Şimdi bunların dışında eve son zamanlarda giren belli başlı birkaç isim var.
Tamam.
Burhan JK,
Olabilir.
Berkan
Olmaz. Zor. Berkan'ın götü olmaz o.
Kanka Berkan kotla girdi kotla çıktı kanka.
ve Necati. Bir de Necati.
Bir de Necati.
Ama Necati
Necati de giyebilir.
Ben kanka benim boxer'lar gel hepsine bak.
Turkuaz var mı? Turkuaz.
Ne oldu?
Mavi boxer'ım var da benim burada kanka şu an.
Mavileşmiş mi diyeceksin?
Ve marka.
Berkan elendi direkt.
Marka.
Berkan direkt elendi. Ben tanga giyiyorum demiş. Berkan eledik. X-Large değil boxer.
Şöyle
Boxer dar biraz.
Reis eleme için şöyle bir kriter daha
X'ler
Bak çok hayır, çok net eleyebileceğim iki tane isim var.
sunayım sana.
İki tane isim var. Çok net elerim bunları. Ben ve Berkan. Net olağan dışı şüpheliler. Çünkü Boxer ben ve Berkan harici herkese bir şekil olur.
Tamam. Şimdi senin odada giyinip soyunan bir ekip var sürekli. Düzenli.
Benim odada niye böyle bir şey var mesela?
Zenci Penguen'in valizi benim odamda. Ya küçük odada.
Hı.
Benim odam derken senin evinin küçük odasında pardon.
Hı. Hı. Haddini bil.
Zenci burada giyinip çıkarıyor.
Hı.
Brofaz nadiren benim kasanın üzerine boxer'larını atıyor ama genellikle senin odada giyiniyor da. Baran da senin odada giyiniyor.
Tamam.
Kanka adam senin niye senin kasaya atıyor mesela boxer'ı?
Kasana niye boxer atıyor kanka adam?
Orayı bulmuş reis şey olarak. Kirlileri orada biriktirecekmiş.
Kirlilerini kasanın üzerinde biriktiriyor.
Öyle diyor.
Güzel.
Bir de eve Burhan JK geldiğinde senin odada genelde giyinir. Soyunur. Senin kıyafetlerden giyinir. Yani buradan eleme yapabiliyorsun.
Ya Burhan JK'ya da olmayabilir o. Abi şimdi hayır ya. Şeyi söylüyorum beyler. Boxer'da altında bok var demiyorum. Normalde düz bir boxer. Belki pis bile değildir. Sadece biri hani bu boxer'a biri sahip sonuçta. Bu ev dışarıdan boxer evin içine biri atmamıştır. Bu boxer illaki birinin. Ama bu boxer'ı birinin olan boxer niye kabullenilmiyor? Utanılacak bir şey de yok. Tanga bulduk demedik sonuçta.
Kanka harbi niye kabullenilmiyor buna?
Sen şeyi gördün mü?
Kartalı kıran niye kabul etmiyor? Ondan sonra boxer'ı bırakan niye boxer benim demiyor?
Daha kötüsü var, daha kötüsü var. Boxer'ın yanında yerde bir adet yalambaç edilmiş bir yemek kaşığı vardı.
O benim.
Ya Batu'nundur kanka.
Kanka rahat rahat bir şey yemiyoruz ki mecbur odaya kendime kilitleyip yedim Nutella'yı. O normal.
Yemek kaşığıyla Nutella yemiş adam.
Kanka gece karnımız aç. Evde herkes bir bayrak çekmiş. Özgürlük ilan etmiş. Nutella'yı dolapta bulduk. Odamıza kendimizi park ettik. Nutella'yı kaşık kaşık gibi uyuduk.
Yeni mi önceki mi?
Önceki yeniyi daha gözümüze kestiremedik. Sertaç bir orospu gibi niye evin her şeyini dışarı döküyorsun? İlk sıkıntım bu. İki, mavi boxer kimin?
Abi
Bak her şeye okeyim. Lan kartalın kırmasına okeyim. Olur insanlık hali yapıştırırız düzelir. Ha. Hediye gelmişti bana. Bundan sonra Kartal'ı da odaya alacağım zaten. Sizde orospuluk olduğu için yani Kartal'a gider kırıyorsunuz vuruyorsunuz. Alacağım okey. Kartal hani tamam okey falan filan hediyedir işte çekinilir de. İnsan giydiği boxer'ı söylemekte neden çekinir?
Benim olsa ben benim derim zaten. Neyi çekeyim senden?
ben hala Brofaz'dan şüpheleniyorum da.
Brofazı mı diyorsun?
Söylemiyorum.
Senin mi Brofaz?
Benim
Reis benim üstüme alındığım ve
Nasıl bir mavi?
Şurada uzaktan bak
itiraf
turkuazımsı.
boxer'ını bir gösterir misin? Şurada uzaktan. Bir kamera gelmedi.
İskenderun Spor'da öyle bir renk yok değil mi?
Bakayım.
Aldın
Altın. Oha kanka boxer yok adamda.
Baksana.
Ya onun o zaman.
Baksana kanka ya. Bu ne ya?
O zaman Brofaz'ındır abi. Başka hiçbir insan evladın değil bu.
Al.
Net Brofaz'ın.
Bu ne kanka? Boxersız niye dolaşır bir insan ya?
Tüm hepsi bunlar. Hiç bir tane lafım var sadece.
Markayı söylesene.
Ve boxer'ını gösterdiğince de sıyırdı kanka öyle komple.
Heh.
Söyleyeyim ki giymiyorum.
Hı.
Tek savunmam.
Tamam yap savunmanı.
Benim savunmam Burhan abi.
O üstündeki kimin? O ben aldım onu, çaldım ondan. Niye onu giyiyorsun?
Ya dur reis şimdi konuyu dağıtma, ondan sonra tartışırız.
Tamam.
Benim itiraf ettiğim ve kabullendiğim suçlarımı düşün. Hiç kimse sormadan ve hiç kimse bilemeyecekken.
Tamam.
Yaptığım şeyleri bir düşün. Bu evde.
Tamam.
Aynen boxer bizim olsun utanmayız.
Sence o boxer benim olsa ben kabul etmem mi?
Abi ben şunu anlamıyorum. Boxer kimin?
Bak ben de benim değil.
Benim de değil.
O bana
Oğlum ben odaya adam mı attım? Onu mu iddia ediyorsunuz?
<laughs>
Birini mi soydum odada?
Ben bilmiyorum.
Amına koyduklarım sahipsiz sütyen bulsak onu herkes savunur ama benim ben getirdim.
Ha kanka ben getirdim geçen.
Amına koyayım boxer kimin ya?
Ama bu arada Serdar çok yalan söylüyor.
Sertaç yalan mı söylüyor? Sertaç senin mi boxer?
Sertaç sana yaranmak için deli gibi.
Abi benim kendime ait rafım var, kıyafetlerim var.
Aşırı yalan söylüyor.
Kirli sepeti olarak kullandığım bir yer var odada. Ben niye senin odana gelip de boxer çıkarayım? Aklım mantığına sığıyor mu? Bir bu siyah hariç renkte bir boxer'ım yok benim.
Tamam ben olayı çözdüm.
Yıkayıp deneyelim mi?
Hayır hayır. Attık çöpe attık.
Odanda kim kim giyinip soyunuyorsa ona bak abi. Ondan şüphelen.
Trendyol'a girdim kanka. Kaç tane?
Oo, prize kamera işe geliyor.
4. Tamam şundan alıyorum.
<laughs>
Bana acil 6000 lira borç verebilecek biri var mı? Ya hak ettiği bu evin artık. Kanka tuvalet dahil her yere bundan çakıyorum.
Benim o
Beni de bozmaz.
Boxer giyilmiş değil mi?
Bunların
Ona bir DNA testi yapmak lazım aslında ama.
boxer giyinmiş mi giyinmemiş ondan da emin değiliz kanka.
Allah keşke koklasaydı. Kokudan çözerdik belki ya.
Kanka benim bir tane turkuaz boxer'ım var.
Baksana.
Ona da gittim baktım, şimdi fotoğrafını da attım WhatsApp grubuna.
Baksana.
Baksana. İkincinin olmadığını nereden biliyoruz?
Markası da belli.
O zaman şey yap. Bu zamana o zaman hayatın boyunca aldığın bütün boxerların fişini at.
Renk renk kanka bir tane var.
Reis, Burhan abiye bir sorsana. Belki onundur.
Abi o girmez Burhan abinin götüne o. Girmez o.
X-Large'mış ama Baran öyle diyor.
Bunu benim eski bilgisayar var ya. Eski bilgisayarı yatak odasına kuruyorum. Bunu oraya bağlıyorum. Benim odaya koyuyorum birini. Birini salona, birini Sertaç'ın odaya, birini de tuvalete koyuyorum bunun. Mutfak kalıyor. Siz o zaman mutfakta boxer bulmaya başlarız o zaman da.
<laughs> Mutfakta dörlü peçete falan bulmaya başlarsın.
Bundan bir tane daha olanı yok mu? 2, 4. 6 kameralı falan lazım bize. 4, 4. Heh bu. Gel. 2. Aa tamam. Benim oda, mutfak, tuvalet, salon, Sertaç'ın oda, koridor, dış balkon, giriş kapısı.
9000 lira lazım. Mesela o tuvalete ben bunu kurunca girebilecek misiniz tuvalete mesela? Ben bunu alacağım ya.
Sabaton böyle. Bunlarla.
Ses yok mu? Nasıl yani? Yok kuracağım abi, buraya gidiyor ya. Ya evde problem çıkmaya başladı yani. Biz bunu şeye Pushist'e fatura etmeye başlayalım. Ananı sikeyim, kaç tane? 8 tane var lan.
Zenci. Waffle nerede?
Oo, waffle nerede diyor baksana.
He? Orada. <laughs> Kanka tam saat oldu amına koyayım.
Baksana beyler, sesiniz geliyor adamlar kaç saat oldu diye yanında sizin muhabbetinizi mi dinleyeceğiz ya? Evet alacağım bunu ya. Adem o da adliyenin marketinde satılıyor. Mahkum kardeşlerin elemeyi candır diyor. Baksana Berkan'ın boxer'lar da mahkum şeyiymiş.
Yani sır çok fazla çözülmesi gereken ne denir?
Mevzu olmaya başladı.
Evet, sır başladı yani bir
Ya çok basit ya.
şey ama çözülmüyor.
Boxer benim. Bak boklu boxer değil sonuçta. Boxer ya. Dümdüz mavi boxer. Kimin?
Ya kanka ben mesela direkt sordum hani ben valizimi senin odana koyuyorum. Belki hani havluyu mavluyu çıkartırken düşmüştür, olmuştur diye markasını sordum.
Evet. Evet.
Ama marka yok dediniz.
Marka yok. Ya marka yok. Markasına bakamadık da. Ya ben midem bulandı yani. Bir de Brovaz'dan şöyle bir sistem geldi. Ben kimsenin boxer'ını taşımam.
Oğlum.
Brovaz oradan acaba...
Nereden geliyor oğlum waffle?
Oğlum mikrofondan sesiniz geliyor. Sikeceğim şimdi içeri gelirsem sizi ya.
Zenci niye attın oraya maviyi?
Ne bileyim ya.
Adam yarım saattir bize soruyor bunu.
Baksana.
Zenci mi atmış?
O zenci penguenin olma ihtimali sıfır kanka.
Zencinin mi çıktı?
Zencinin değildir ya.
Ne oldu ya?
Boxer zencinin mi içeride mavi niye oraya attın dedin.
Oğlum konuşuyorlar ya.
Sesin geldi buraya.
Sertay.
Mikrofonu mu açtı?
Çık canım. Ya RP yaptınız ya zenci... O boxer'ı çöpten alıp gelsene de zenciye giydirelim bakalım oluyor mu?
Paton sana bana vermeyi kapatın.
Zenci olma ihtimali sıfır ya.
Bak onun markasına falan da bakmanız. O harbiden İskenderun Spor çıkacak o boxer.
<laughs>
Zenci uyuyor.
Zenci yapmaz yapmaz.
Turuncusu vardır bir de o.
Uyuyormuş zaten.
Turuncusunu da iki güne görürsün kanka.
Uyandım ben ne
Yastığın, yastığının başında görürsün.
Yok ben bu saatten sonra evde denetimleri sıkı tutuyorum. Yok abi olacak gibi değil ya. Çoban lazım bu eve, çoban.
Herkes boxer'ın etiketine ismini yazmış.
Hay.
Kanka ben senin odaya yine park ederim valizi. Kusura bakma.
Valizi benim odaya park etmek de yasak. Benim odaya şey yapıyorum.
Kanka ben geldiğim zaman oraya koyarım. Abi şey gibi oluyor ya sanki fabrikaya gelmişiz de valiz tütüyor amına koyayım diğer odada.
Sertaç'ın odasında sigara içmek yasak. Bu saatten sonra.
O zaman oraya park ederim.
Ha boxer bu. Boxer bu. Spider-Man misin amına koyayım? Şöyle bir şeydi boxer.
Allah aşkına kimse söylesin. Ares kötü bir şey de değil. Unutmuş olabilir.
Hayır beyler vallahi kötü bir şey değil.
Çıkarmış unutmuş.
Bu kimin amına koyayım ya?
Söylesin artık ya.
<chuckles>
La bana olacak bir şey olsa yemin ediyorum ben kabul edip kapatacağım konuyu. Allah rızası için bu boxer kimin?
Ya kanka yemin ederim brofaz işi ya. Bak yemin ediyorum bu brofaz işi.
Bence de tam bromazlık bu ya.
Bulamaz bu boxer senin, kabul et. Delikanlı gibi kabul et.
Reis vallahi iyi.
Pis değil de boxer.
Ay orada zaten temiz boxerlarım da var ki. Bu benim odamda benim
Çözülemeyen her şeyi
Bir şey söyleyeceğim.
de.
brofaz'a yazıyorum ben abi.
Duruyor benim odada.
Yerde duruyor zaten bizim boxerlarımız.
Ama bu çok sıkıntılı duruyordu. Yani bu canımı sıktı.
Bu içti o.
Abi adamlar yere işer 2 sene onu ara. Boxer atar 2 sene onu ara.
Boxer bu muydu?
Buydu.
Benim değil.
Bak yere işeyen Bekir'im.
Necati diyor ki tam senin kafalar diyor.
Bu brofazın.
Getireyim mi içeriden bir boxer?
Hayır abi senin boxer'ını niye görelim ya?
Değil böyle
Altına giymiyorsun ki zaten.
şey yıkamadaydı.
Baksana kanka ya. Boxersız takılmak nedir oğlum ya?
Ya belki sağlıksal bir durumu vardır. Boxersız takılabilir. Onda sıkıntı yok da.
Ya yok, keyfi takılıyor ya. Onu konuştuk daha önce.
Yok kanka yok. Yok yok. Adamın boxer'ını çöpe atarsanız giyemez tabii reis <laughs> demişler. O boxer'ını sattık ya. Burada zorla diletirdik. Kanka yine körfede söylemedin sen alır.
Başka kimin olabilir ya? Burhan abi kaldı kanka. Burhan abi de kot pantolonla geliyor adam.
Nece şöyle bir bak gel gel. Gel gel. Şöyle bir boxer'ın var mı?
Gidiyor.
Yok.
Nasıl yok? Bugün bulduğumuz boxer senin miydi?
Yok. Reis, Zencinin boxer'lar da seninkiler yani bugün serdim daha temizlemedi.
Abi. Oğlum birini kaçırıyor muyuz ya kafadan?
Yok.
Şu tarafa doğru git. Şöyle boxer'ın ucundan göster bakayım nasıl boxer giyiyorsun.
Sertaç.
Seninkilerden geliyor.
Oo ben kafasından kuzen.
Aa Pusat. Pusat.
Yok ya Pusat'ın ben burada soyunduğunu görmedim.
O da kot pantolonla geliyor gidiyor.
O reis bu sonunda Bekir de kaldı bu evde.
Yok Pusat değildir ya. Acaba onun muydu? Kanka geçen bana şey dedi. Benim Alex'te tişörtüm nerede? X-Large değil beyler. Darlık marlık birebir buydu.
Reis hayır.
Mert abi geldi mi ya?
İkisi nasıl bu arada?
Aa Bekir kaldı.
Burhan abi bir de gitti halı sahada duş aldı.
Bekir'i düşünmedik.
Bekir kaldı.
Peki.
Aa!
Tamam. Burhan abi bir de gitti duş aldı halı sahada.
Bekir geldi mi yakın zamanda? Evde kaldı mı ya?
Bu
Şortolon tarzı bir şey de vardı gri üstünde.
boxer'ı WhatsApp grubuna atsanıza. Kim bu böyle bir boxer'ı vardı? Batu'nun evde bırakmış olabilir mi? Yarın bakalım çıkacak.
Az önce arkandan geçen de aynı renk tişört vardı ama.
Ama
Baksana.
Kombin düşündüm ben de valla. Tişört boxer kombini.
Baksana.
<laughs>
İnsan diyebiliyor musun kendine ya?
Yerim lan seni.
<laughs> Bu nasıl ev, askerlik şube mi? Bekir de çıkabilir ya. Bekir Pusat çıkmaz ya. Pusat çıkmaz.
Evet, sanırım Bekir çıktı ya.
Yere işeyen de Bekir. Öyle söyleyeyim size.
Yere işeyen bence de Bekir.
Kartalı kıran da Bekir deriz o zaman.
Yok abi yok ya.
Kartalı kıran kim harbiden ya? Ona var ya. Ne sövdük ya.
Kartalı kırana kanka, kartal adamlar ne yapayım şimdi? Bende bir sıkıntı var mı Necati? Ben ne yapabilirim?
Kartal o kadar güzeldik yani. Fenerliyiz, bizim arkaya koyasımız var.
Hadi ben bunu yapıştıracağım. Okey ok da. Ya insanın evinde hediye gelmiş, değer verdiği bir şey niye orospu gibi kırarsınız?
Kanka onun o götündeki kuyruğu tüyü kırdınız. O bile içimize dert.
Abi tüyü ben kırdım. Tüyü ben kırdım. O duvara...
Oğlum onun kimin kırdığı nasıl bilinmiyor ya? O düşünce gürültü çıkarır bayağı bir.
Abi sanki ben şeymişim gibi. Sanki Mısır'da firavunmuşum gibi. Ben her şeye çok kızıp kırbaç cezası veriyormuşum gibi. Kimse hiçbir şey kabul etmiyor. Ben hayatım boyunca buradaki herkese sinirlenmişim. Herkese kötü sözler söylemişimdir. En kötü yaptırımları da uygulamışımdır. Ben kime kötü bir şey yapmışım bu zamana kadar? Sadece iki çığırınırım geçer. Niye kabul edilmiyorsunuz? Orospu deyince aklıma geldi. Brofaz nerede? Ha geldi. Ev evde ki bak adamın girip çıktı kapıya baksana kanka. Yayın yapıyorum mesela burada.
Evet, onu diyecektim. Biz yapmış olsak korkup söylememe şansımız yok ki.
Yani.
Neyinden korkacağız? Yani bize öldürmezsin herhalde.
Bak götlerine baksana. Kartal Tedesco hocam kırmış olabilir diyor. Gülmeye baksana. Brofaz'ın gülmeden anladığımız kadarıyla Brofaz kırmış.
Kanka
Senin yayın yaparken odanın kapısını açmaya çekinirdik.
ben şunu düşünüyorum.
Ey yavrum ey.
Hı.
Kafayı
Saçmaya çalışıyor.
duvar tarafına koyup ayağı kartala doğru uzatarak yatan biri.
Abi sen bu adamı nasıl korkuttun ya?
Oo, oo.
Kafayı o tarafa doğru koyup duvar bu tarafa doğru ayaklarını uzatan kim uyurken?
Zenci.
Ben benim yatağım
Necati
Direkt direkt zenci.
Neco.
Necati diyen var.
Ben kafayı diğer tarafa koyup ayağı duvara uzatıyorum reis. O tarafta uyuduğumda.
Zeci sen mi uyuyorsun bu tarafa doğru?
Direkt direkt zenci bu arada.
Şu an Zenci uyuyor.
Bak dün burada öyle uyudu.
Dün ben uyudum.
Ha, dün Brofaz uyumuş kanka.
Ben bir gün
Bir günde olur. Senin uykulu halinde neler yaptığını tahmin edemiyorum.
uyudum.
Sen uykulu halinde olmuştur. Ha, en masumu da budur. Öyle söyleyeyim.
O da mı Burafaz çıktı?
O da Brofaz kanka.
Hayır kanka.
Yarın o kartal net bir şekilde yapışmamış göreyim. Ve kalktığımda şurada çöp göreyim yayından. Hepinizi tek tek zıplatmıyor muyum görürsünüz. Evin içinde zaten en normal şey şu. Şu an. Yani duvara yaslanmış bot.
Getireyim mi reisi?
Bak sen geçsene bak. Evin içinde dikelmiş bir şekilde tam karşımda şu duruyor.
Duvara yaslayacağım.
Bak. Heh, şu duruyor evin içinde kanka baksana.
Benim yatağım.
Yani ona kim sığıyor?
Bunu bir de buna hiçbir şey sermeden yatıyor biliyor musun?
Vallahi Zenci uyudu bugün harbiden.
Kim yatıyor bunda hiçbir şey sermeden?
Sadece yas. <laughs> Burafaz.
Sen bazı şeyleri kafada bitirmişsin. Onu kampta ayağımla bastı hatırlıyor musun? Ayağımız bastı bak.
Ha, iyi duruyor.
He. Ona ağzının salyası akıyordur yüksek ihtimal.
Yok. Kafanın üstüne seriyorum.
Ha kafanın üstüne seriyorum güzel. Bu ne?